Selamünaleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Amel defterlerinin verilmesi haktır ve gerçektir. Ahirette Cenab-ı Hak herkesin amel defterini onun eline verecek. Dünyada yaptıklarının bütün her şeyin yazılı olduğunu orada görecektir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ey insan, gerçekten sen hiç durmaksızın Rabbine doğru bir çaba harcayıp durmaktasın. Sonunda ona varacaksın. O vakit kimin amel defteri sağ eline verilirse hesabı çok kolay bir şekilde görülecektir ve sevinçli olarak ailesine dönecektir. Kimin de hesabı soldan ve arkadan verilirse derhal yok olmayı isteyecek. Çünkü o alevli ateşe girecektir. Zira o dünyada ailesi içinde mal mülk sebebiyle şımarmıştı ve Allah'a isyan etmişti. Şüphe yok ki o öldükten sonra tekrar hayata dönmeyeceğini sanırdı buyuruyor İnşikak suresinde. Yüce Allah insanın dünyada yaptığı amellerini gözetleyen, yazan melekleri insanın omuzlarına koymuştur. Bu yazıcı meleklere kiramen katibin denir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şunu iyi bilin ki üzerinizde bekçiler, kiramen katibin denen yazıcı melekler vardır. Onlar yapmakta olduklarınızı bilirler buyurarak bunu haber veriyor. Malum resmi evraklar birkaç nüsha yazılır. En alt dairede verilen bir dilekçenin bir sureti orada tutulur ve bir üst makama ikinci sureti gönderilir. Bir sureti de dilekçe sahibine takip için verilir. İşte kiramen katib melekleri de böyle yaparlar. Amellerimizi hem yazarlar hem de kamerayla suretlerini alırlar, kaydederler. Onun bir nüshasını da her insanın hafızasına kaydederler. Bir nüshasını kendi yanlarında muhafaza ederler. Bir nüshasını da levh-i mahfuza gönderirler. Yarın hesap gününde insanın hafızası açılacağı gibi melekler ve levh-i mahfuzdaki yazılanlar şahit olarak insanın önüne açılacaktır. İşte neşr-i suhuf hakikati bu şekilde vaki olacaktır. Yani sayfelerin neşredilmesi, amel defterlerinin açılması böyle vaki olacaktır. Allah insanı yeryüzünün halifesi, yöneticisi olarak yaratmış ve mahlukatı onun emrine vermiştir. Her bir insan kendi aleminde bir kumandan, halife, bir padişahtır. Hem kendisini, hem ailesini, hem de sosyal hayatta sorumlu olduklarını yönetmekle mükelleftir. Ve hepiniz çobansınız, hepiniz güttüklerinizden sorumlusunuz. Hadisine göre kendisinden ve yönettiklerinden mesuldür ve sonunda bunlardan padişahlar padişahına hesap verecektir. Bir padişahın her gün ne yaptığını takip eden ve yazan gazeteciler ve tarihçiler olduğu gibi Onu devamlı takip ettiği gibi bu melekler de insanı takip eder ve amellerini yazarlar. Kur'an-ı Kerim bunu bize şöyle haber veriyor. İnsan ne söyler ne yaparsa yazan bir sağda diğeri solda iki melek vardır. İnsan hiçbir söz söylemez ki yanında onu zapt eden, gözetleyip kollayan biri bulunmasın. Kaf suresi 17. 18. ayetler. Yine Yüce Allah, biz her insanın amelini boynuna yükledik. Onun hesabını soracağız. Kıyamet günü kendisine açılmış olarak karşılayacağı bir kitap çıkaracağız buyuruyor İsra suresinde. Yine bütün insanları kendi önderleri ve liderleriyle birlikte çağıracağımız günü hatırla. O gün her kime kitabı sağından verilirse işte onlar kitaplarını okurlar ve kıl kadar haksızlığa uğratılmazlar buyurur. Yine Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah amel defterleri açıldığı, göğün perdesi kaldırıldığı, cehennemin alevlendirilip kızdırıldığı, cennetin de yaklaştırıldığı bir zaman herkes önceden hazırlanıp getirdiği amellerini bilecektir buyuruyor. Tekvir suresinde amel defterlerinin açılacağını ve herkesin amelini göreceğini müteaddit yerlerde bu şekilde haber veriyor. Yüce Allah bunun bir misalini her baharda haşrin 300 bin misallerini ve emarelerini gösteren bütün yeryüzünde 300 bin külli ve çeşit çeşit çiçekleri açıp hassiz rahmaniyet ve rahimiyet ve rezakiyet ve kerimiyet sofralarını sererek bütün tohumların açılması ile içindeki amellerini göstermeye başlaması ve bütün canlılara ziyafet vermesiyle göstermektedir. Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bakın bu neşr-i suhuf yani sayfaların açılması meselesini baharın bütün tohumların açılıp kendi içerisinde yazılı olan kaderi amellerini nasıl gösterdiğine delil getiriyor, şahit getiriyor. Cenab-ı Allah nasıl baharın bütün tohumları ve ağaçların yapraklarını ve çiçeklerini açıp onun mahiyetinde içinde olan kaderi mektuplarını gösteriyorsa işte insanın da ameli olan kaderi meselelerini ne yapacaktır? Ahirette neşr-i suhuf şeklinde gösterecektir. Çünkü bütün tohumların ve çekirdeklerin hafızalarındaki ameller ve ağaçların yaprakları baharda birden açılarak ve ile suhufu nuşirat, yani amel defterleri açıldığı zaman ayetinin bir mealini, bir misalini bizim gözümüze gösteriyorlar. Bir misali elimizdeki bilgisayar ve programları ve diskleridir. Bilgisayarlara takılan küçük bir çip büyük bir kütüphaneyi gözümüzün önünde nasıl açıyorsa işte bizim hafızamızdaki belki zerre kadar bir hafızamız orada açılacak. Bütün ömrümüzde yaptığımız her şey bizim önümüzde serilecektir. Ve oradaki mahşer ahalisine oradaki büyük bilgisayarları da demek ki ekranlarda gösterilecektir. Cenab-ı Hak bizleri hayırlı ameller işlemeye Nasip eylesin ve bizleri ahirette mahcup eylemesin, günahlarımızı örtsün ve bizim hayırlı amellerimizi neşretsin inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum.